Oyun oynayalım. Anneciğim.
Oynayın bakalım. Biz de geliyoruz Hamza'yla.
Anne bizim
Ay sakın oraya düşmeyin.
Anne bizim Anne bizim park. Anne bizim park. Aa, Nu, Nurcan arkadaşımız gelecek değil mi?
Zehra anneciğim yedek kıyafet getirmedim, zıplama.
Anne.
Arkadaşlar benim teyzem söylüyor. O kadar iyi.
Nurcan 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 ablamız bugün sizlerle çocuğunla Nurcan ablamızın çocuğunla oynayacağız.
Orada oradalar çok tatlı, onunla oyun oynayacağız.
Tamam. Aha Zehra. Nure, Nureşan oradan düşersen çok komik, çok gülerim ha.
Kombi. Allah.
Sen ağlarsın ben gülerim kızım.
<laughs>
Ben de, ben de gülümsün.
Çok yağmur yağdı bugün <laughs> ama biz çıkınca dışarı çıkalım dedik yağmurda, ama biz dışarıya çıkınca çok güzel güneş güneş açtı.
Yerlerimizi bile aldık. Dedi ki ben size kıyamam dedi park.
Parkta kimse yok tabii ki.
Hemen annemi açayım. Değil mi anne?
Efendim?
Ben size kıyamam dedi. Hemen
Sen maskeni aldın mı? Birileri gelince takarsın maskeni.
çantamı aldıysam maskemi de aldım. Ben de çantamı aldım. Aa bugün
Zehra, <laughs> Zehra şemsiyesini de getirdi.
ben maskemi almadım.
Ben patenimi süreceğim.
Bunun videosunu da çekersin.
Çekin.
Arkadaşlar ben maskemi almayı unuttum. Yo ben aldım seninkini.
Benim ablan almış.
Şapşik miyim neyim ya?
<laughs> Zehra sen ne yapıyorsun anneciğim?
Şapşik. Kesin şapşik.
Kesin
Anneciğim güneş açı açtı ama.
Anne. Anne kesin şapşik değil mi?
Kesin anneciğim.
Kesin şapşik.
<laughs>
Ay şunda ne güzel böyle ayağın suya değil ya böyle yapıyorsun ne güzel. Ay oynayasım geldi benim. Üstüne karınca çıkmıştı.
Zehra aç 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 ay. Anneciğim.
Ben güzel suda yıkayacağım.
Kırdı mı?
Ben
Yağmur yağıyor.
seller akıyor. Arkadaşlar benim karnım ağrımaya başladı.
Neden, üşüdün mü?
Hayır. Birden ağrıdı.
Geçmiş olsun anneciğim.
Bir de bizden önce gelecekti bizim arkadaşlarımız. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Gelmemiş.
Hamza.
Ne yapıyorsun?
Aa. Bakın size sulu bir tekme atayım.
Ay.
Ben de size bir suyu tekme atayım. Dur. Suyu
Zehra geliyor, Zehra at.
Zehra şemsiyeni tutmuş abla seni tuttu.
Ben de buraya bineyim. Ah, bu su çok iyi. Aa, dünyamızın sonu geldi. Aa, anne buraya kalp desenini yapmış orada.
Orada da su hiç bitmiyordu. Daha da bitmez ha. Hava güneşliyken bile su vardı. Şimdi hiç kurumaz artık orası.
Aynen. Anne, anne süpür. Anne süpürge makinesiyle çekeriz.
Hmm. <laughs> Mantıklı.
Ya göremiyorum ya. Anne, anne, anne bir şey kayboldu.
Mişa çıldırdı.
Mişa. Karabaş kız bu galiba. Yardım. Şuraya bak. Bu erkek bak. Ne yapıyor? Gülüyor mu? Şu büyük köpeğe bak ne? Mişa. Anne Mişa. Bir sesi çek. Mişa gel kızım. Mişa gel kızım. Mişa gel kızım. Mişa gel kızım. Gel gel. Abi. Mişa gel.
Zehra ne yapıyor bunlar anneciğim?
Mişa gel. Mişa gel.
İlk sadece videoya mı çekiyor?
Mişa gel. Mişa.
Meryem gelsene.
Zehra gel. Zehra. Ay.
Merhaba. Ben bir şey kucağıma aldım biliyor musun?
Ne haber? Ay çok.
Anne kafasını böyle tuttum. Bak buradan bekle sen bir şey. Böyle tuttum böyle böyle tuttum.
Git elle.
Öldürdüm köpeği.
Ellerini yıka anneciğim ama.
Anne ya bir şey yok. Gene seveceğim merak etme.